Cilt tümörlerinin cerrahisi eğer tümör küçükse genel olarak lokal anestezi altında tümör olan bölge etrafında yeterli sağlam deriyle birlikte çıkarılır. Bu şu demektir, bazal hücreli deri kanseri ise yarım santim, spinal hücreli deri kanseri ise 1 santim, malign melanom ise 2 santim çevresinden tümör ve sağlam deri çıkarılır. Çoğu zaman yara dudakları karşı karşıya getirilerek primer kapatılabilir, deri kapatılabilir. Derinin kapatılamadığı durumlarda yaranın yanından deri kaydırılır veya döndürülür. Bunun adı deri flebidir. Veya vücudun başka bir yerinden deri yama alınır, deri alınır ve yara bölgesine yamanır. Bunun adı da grefttir. Melanomda daha fazla olmak üzere lenf bezlerinin kontrol edilmesi gerekir. Örneğin hastanın bacağında malign melanom varsa ve bu 1 santimden daha kalınsa kasığındaki lenf bezlerinde sıçrama olup olmadığını anlamak için lenf bezleri kontrol edilir. Bunun adı bekçi ya da sentinel lenf bezi biyopsisidir.